İşgal edilmesi imkansız olan 5 ülke. Sondaki ülkeyi duyunca şaşıracaksınız. 5. sırada Kuzey Kore var. Sınırları mayınlar ve çitlerle dolu ve sınır boyunca 7/24 nöbet tutan askerler var. Ayrıca ülkede nükleer bomba da bulunuyor. 4. sırada ise Afganistan yer alıyor. Engebeli ve dağlık yapısıyla karadan ilerlemeyi imkansız hale getiriyor. Ayrıca Sovyetler ve Amerika burayı işgal etmeyi denemiş olsalar da başarısız olmuşlardı. Çünkü yerel halkın sarsılmaz bir iradesi var. 3. sırada ise Çin bulunuyor. Devasa nüfusu, ordusu ve güçlü ekonomisiyle işgal edilmesi imkansız hale geliyor. İkinci sırada Rusya var. Dünyanın en büyük ülkesi ve ülkenin büyük bir çoğunluğunun buzlarla kaplı olmasıyla en güçlü ikinci orduya sahip olması işgali imkansız hale getiriyor. Birinci sırada ise Endonezya var. Endonezya'nın işgalinin imkansız olmasının tek sebebi toplam 17 bin adadan oluşmasıdır ve bu adalar ne karadan ne havadan işgal edilemeyeceği anlamına geliyor.